Herkese yeni bir videodan merhaba Allah pardon. <laughs> Yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Soykan'la Arda var. Bugün size karpuz farmının nasıl yapıldığını göstereceğim. Herkes diyor ki işte karpuz farmında şu kadar para var, bu kadar para var. Ulan bir yayın açtık. Yayında kaktüs farmı niye yapıyorsun? Karpuz farmı yap falan filan. O yüzden biz de karpuz farmı yapmaya başladık. Umarım videoda kasmalar oluşmaz. Agalar bakın o kadar video çekiyoruz. Ya, bak videoya bir like atın. Kanala bir abone olun. Bitti bu kadar ya. Paralı maralı değil. Bu arada bakın dinarım kaç bin. Onun için bile like atarsınız. Şimdi arkadaşlar yaptığımız karpuz farmı en altta farklı yapıyorduk. Ondan sonra Buğra dedi ki dur yanlış yapıyorsunuz dedi. Şöyle yapalım dedi. Biz de öyle yaptık. Yapacağız. Yaptık ne yapacağız? Arkadaşlar şimdi en altını göstereyim ben size direkt. Direkt tek claim'e yaptığımız için böyle küçük gözüküyor. İlk önce direkt böyle toprakları bir dikiyorsunuz. Arkadaşlar bu arada shader kastırma yapmasın diye videoda, yani önceki videoda donma vesaire oldu. Bu yüzden açmadım shader'ı. Bu videoluk böyle oldu, haberiniz olsun. Şimdi böyle bir toprak koydum. Aslında yeri de çimen aslında. Mesela orada suyu rastgele koyacağım. Suyu buraya koydum. Belli aralıklarla kaktüs koyar gibi çapalayayım bir. Kaktüs yapar gibi çapalıyoruz. Bir blok boşluklu boşluklu. Şurada da tekrar göstereyim bakın. Böyle. Böyle yapıyoruz. Yani böyle çapalıyoruz. Ondan sonra belli yerlere de su koyuyoruz. Belli yerler dediğim su yerlerini anlatacağım. Daha sonra karpuzları dikiyoruz ve karpuzlar otomatik yetişiyor. Bu kadar basit. İşte ne bileyim pistona vesaire hiçbir şeye gerek yok. Ekstra sadece ışığımıza ihtiyacımız var. Bu arada tag mevzusunu soranlar var. Arkadaşlar tag mevzusu gitmedi. Sadece The Kingdoms'ta hiçbir YouTuber'ın YouTuber tagı gözükmeyecek. İşte ne bileyim haksızlık olmasın, insanlara para atar vesaire diyeymiş. Su koyduğumuz yerler böyle. Ben size burayı blok şeklinde göstereyim. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Yani 5'in 5'ine koyuyoruz. Buranın ne kadar büyük olduğunu göstereyim. 1, 2, 3, 4, 1, 12, 13, 14. 14 blok, 5. bloğun 5. bloğuna koyuyoruz. Ondan sonra 1, 2, 3, 4 boşluk bırakıp bir tane daha su yeri ayırıyoruz. 1, 2, 3, 4 de böyle. Burası da normalde doluyor. Yani burası da normalde doluyor dediğim, burası da normalde toprak oluyor. Fakat biz mal gibi yanında kaktüs farmı olduğu için 256'ya kadar işsiz gibi. Kaktüsler kırılmasın diye yapmıyoruz buraya. Şimdi buraya 4 tane suyu koydum. Var bende su var. Aldım koydum. Koyduktan sonra ışık olarak en aşağıda meşale kullanıyorduk. Fakat ışık taşıyla daha hızlı yapabileceğimizi fark ettik. Onu da bir arkadaşımız söyledi. Ona da selam. İsmi şu an aklımda değil. Işık taşlarını da böyle koyuyoruz. Su aşağıdan gözüküyor. Şu anda siz göremiyorsunuz ama aşağıdan işliyor. Daha sonra buradan çapalamaya başlıyoruz. Çapalar alıyoruz buradan çapraz bir şekilde gene. Yapın yapın siz de. Böyle çapalıyoruz çapalıyoruz. Daha sonra bir yanına geldim. Tekrar çapalıyorum böyle. Daha sonra bir yanına geldim. Tekrar çapaladım böyle.
Böyle böyle çapalıyoruz. Çapaladıktan sonra karpuz tohumlarımız var. Bu karpuz tohumlarını da karpuzu gelip buradan karpuz tohumu olarak yapabilirsiniz. Karpuz tohumlarını dikiyoruz. Direkt karpuz tohumları ya depomuza ya da dinar olarak hesabımıza geliyor. Böyle bir sistem. Gayet de iyi kazandıran bir parası var. Ben şu anda az kat yapmama rağmen güzel para veriyor. Şimdi buraları da karpuz tohumuyla topladık. Gördüğünüz gibi böyle yaptık. Şimdi üstüne bir kat nasıl çıkacağız? Şöyle bir blok bir blok böyle yaptık. Bir blok. Sadece bir blok. Daha sonra full burayı toprak diziyoruz. Buradaki işlemin aynısını buraya da uyguluyoruz. Şuraya tekrardan mesela ışık taşı burada. Işık taşının olduğu yeri boşluk bırakıyoruz. Neden? Kırıyoruz. Çünkü buraya su koyuyoruz tekrar.
Oraya su koyacağız.
Böyle böyle. Böyle böyle <laughs> aşağı. Böyle böyle yukarı kadar ta 256'ya kadar gider herhalde. Bilmiyorum artık ama tabii o kadar işsiz misiniz ya da biz.
156'ya kadar gider de AFK bırakması sorun oluyor.
Evet, AFK bırakması sorun oluyor. Biz de burada hem kaktüs yapmış oluyoruz hem karpuz yapmış oluyoruz. Böyle bir sistem. Arkadaşlar mesela şimdi ben tarla deposunu açtım. Geri diyorum. Tarlalar kısmına girdiğinizde depolamayı açtığınızda tarla deposuna direkt karpuz olarak geliyor. Yani karpuz tane karpuz olarak değil de karpuz bloğu olarak geliyor. Eğer karpuz tohumuna ihtiyacınız varsa bunları yaptıktan sonra depodan karpuzu alıp yere koyup kırarak karpuz alabilirsiniz. Şurayı gene bir boşluk bırakıyoruz. Şurayı da gene bir boşluk. Buraları tekrar su, tekrar çapala, tekrar karpuz. Bunu sürekli sürekli tekrarlıyoruz. Arkadaşlar burası da kaktüs farmının en üst kısmı. Gördüğünüz gibi burada daha da üste çıkamıyoruz. Kaktüs farmını da tamamladık diyebiliriz. Zaten yayınlarda sohbet eşliğinde hem farm yapıyoruz hem konuşuyoruz hem çekiliş yapıyoruz falan filan. Bu videomuz da bu kadar olsun. Arda'ya ve Soykan'a geldikleri için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Aferin. Bay bay.